Elmastan Immortal'a serisine ikinci bölümüne hoş geldiniz. Küçükten bir hatırlatayım. Bir süredir oyuna ara vermiştim. Sezon sıfırlanmasıyla beraber hesabımı elmas başlattı. Yani Smurf kasmıyoruz, kendi hesabım. Önceki videoda Elmas Elo'da oynamıştık. Burada ise şimdi Yücelik Immortal arasında karışık bir şekilde oynayacağız. Hesabı zaten Immortal'a kastım. Araya bayram girdiği için editleyip yükleyememiştim. Çok fazla klip çıktı. O yüzden birkaç parta bölerek Yüceliği atmak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Evet, bu oyuna döndüğüm aslında ilk maç arkadaşlar. Böyle eko olduğum için midden açılıyorum. Killjoy taretini gördüm. Taret buradaysa Killjoy da buralardadır. Çünkü menzilin içinde oynamak isteyecektir. Ben de farklı bir yerden piklemek istiyorum. Killjoy'un hem silahını alacağım hem de şerefimi takım arkadaşlarıma atacağım bu şekilde. Ve alınan kill'lere bakın. Hepsini ben ve Sage vuruyoruz.
I'm right.
Bu şekilde round'u almış olduk.
Wow.
Bu round'un çok bir olayı yok aslında ama şunu demek istiyorum. Bazıları ultilerini çok fazla saklıyor. Böyle önemli bir round gelsin de atayım diye. Ultiniz gelmişse ve kazanacağına inanıyorsanız round'u kullanın. Bu arada burada K O bıçağını yesem daha iyi olurmuş. Adam beni sağda zannederdi. Heaven'a baktı.
Nice job.
Bu uzun bir round olduğu için size özet geçeyim. Adamlar midde başladı. Bir süredir adamlardan ses yok. Ben de tüpün ağzına bir alarm bot attım ve adamların yine gelmesini bekliyorum. Böyle bir süre bekledik. Son on beş saniye girdik. Artık adamlar bir side'a girmek zorunda. Ben de buradan geleceklerini tahmin ettim. Tahmin de tutuyor. Bu şekilde bir round oluyor.
Nice. Wow. Well played.
Burada ultim olduğu için ben çok fazla pick almak istemiyorum ama takım arkadaşlarım düşünce birazcık kill arayışına giriyorum. Böyle birkaç tane kill geldikten sonra artık ultim böyle kullanabilir bir hale geliyor. Molimle de bombanın kurulmasını engellemeye çalışıyorum. Bu sırada Reyna da vurdu. Artık iki versus iki olduğu için ultimi atabilirim. Ultimi de attım. Burada şuna dikkat etmem lazım. Direkt piklersem adamlar bekleyecektir. Bu yüzden ultinin patlamasına böyle son beş saniye kala giriyoruz. Jett de bakın bizi bekliyormuş ve round'u aldık. Böyle büyük bir hata var. Line-up için skill'ler yalnızca post plant'e bekleniyor böyle bombayı korumak için. Bu şekilde mutlaka bazı açıları kontrol etmeniz lazım. Özellikle Viper ve Killjoy'un. Yani burada K ölmese bile artık oranın temiz olduğunu bilecektik ve rahatlıkla site'a girecektik. Skill'lerinizi yalnızca Spike'a kullanmayın.
Nice shot.
Yani B'ye girmek istiyoruz. Chamber bir tane sıkıp T P attı. Devamında da Jett çıktı ve onu vurduk. Şunu fark ediyorum. Ultimin gelmesi için iki tane orbum kalmış. Bir tane orb küresi aldım. Bir tane de kill arayacağım. Chamber bana o kill'i verdi. Şimdi burada bizim Sage düştü.
Nice.
Reyna Spike aldı ama kurmadı. Yani zamandan kaybettik. Çok saçma bir şekilde round verdik. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama biz iyi oynadık. Sonraki maçlara bakacağız. Burada biraz rakibin neyi yanlış yaptığından bahsedelim. Neden bize bu roundu verdi? Viper Q almış ilk elden ama zehir almamış.
Viper there. Come on, right.
Viper gibi bir karakter oynuyorsanız skill ağırlıklı bir satın alım yapmanız gerekiyor.
I got him, I got him.
Yoksa bu şekilde side'a rahatlıkla karşı takımı sokarsınız. Bu şekilde rahat bir şekilde side'a girdik.
Backside.
Devamında aldığımız pickler ise aslında çok fazla birebir değil de biraz vur kaç vur kaç yaparak her yerden adamları darlıyoruz ve ilk roundu aldık.
thirty.
Adamlar Eco, site'daki adamı vurduk, arkadan da Cypher geliyor. Ben de hemen şunu yapacağım. Hemen silahı taşıyacağım ki Cypher o silahı alamasın. Beni vurursa yoksa round krize girebilir. Bu silah taşıma olayları küçük şeyler ama oyunda gerçekten de çok etkili.
Low, low, low. Nice. Flash backside.
Orada silahım yok, şerifim var.
Uh, one double door, two double door, two double.
Viper'ı vurduktan sonra önemli detay şu. Birincisi kafeslerden kendime yol yapıyorum ve kendimi göstermeden silahı aldım. İkincisi ise direkt adamlara peekleyip ölmeyeceğim. Çünkü Reyna da var. Reyna ile ben beraber bir ben peekleyerek bir Reyna peekleyerek adamları birazcık yormak istiyoruz. Bir yandan kameramla da acaba biri var mı diye bakarken Jett sızmaya çalışmış. Bu şekilde Reyna ile beraber ikili bir oyun yaptık ve güzelce round'u aldık.
Nice right now.
Yapabileceğiniz küçük bir taktikten bahsedeyim.
Backside.
Buraya kamera attıktan sonra bu kadar yakında hiç kimse
Backside, backside, backside.
Pump is flash.
beklemiyor. Daha çok sanki kontrol etmek amaçlı uzaktan atmışım gibi duruyor.
Here, here, here.
Ama hiç beklemeden şekilde ölüyorlar. Bu şekilde beklenmeyen şeyleri yaparak rakiplerinizi şaşırtabilirsiniz.
Fire one. Fire is one. Fire is one. Yeah. Sure,
Mid, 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 mid.
One enemy remaining.
Nice.
There was
You said you
Adamların hızlı rotasyon verdiğini fark ettik. Bizimkiler A'dan giriyor gibi yaparken Cypher dönmeye çalışıyor. Onu vurup ultimi attım. Bizimkiler hızlıca B'de bombayı kuruyor. Ben burada az önceki klibe benzer şekilde skill attığım yerde oynuyorum.
C.
Yine buraya çok fazla dikkat etmiyorlar.
Bro, chill, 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 chill.
Devamında ilerleyeceğim yavaştan.
One for me.
I got the
Bu şekilde de ilerleyip round'u kazanılabilir bir hale getirdik.
Nice.
Allah.
I know, I know, but you could take Vandal after.
Defansta da çok bir şey olmadı.
Ten seconds left.
Takımdaki herkes vuruyordu. Biz de birkaç tane kill aldık. Bu şekilde de bu haritayı da kapatmış olduk.
One enemy remaining.
Bu arada bir kişiye de bin iki yüz V P verelim.
Spike down A.
Videoyu beğenip yorum atmanız yeterli.
Flawless.
Olabilir.
Defenders win.
Çok aptal.
Sunset oynuyoruz. Ben ise lock'tayım. Rotasyonu kesmeyi planlıyorum. Ama kimse karşıma çıkmadı ama bir sorunum var. Önümde Chamber Trap'i var. Belki biri gelir diye bekledim ama takımım iyice ilerlemiş. Bu yüzden trap'i kırdığım gibi peekliyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman adamlar genellikle o da site'da oluyor.
B smoke.
Hızlıca arkanıza dönemiyor, tepki veremiyor. Bunu deneyin. Oyunda çok fazla da dikkate alınmayan ama çok önemli olan bir konu var. O da ulti orbları. Ultimin gelmesine iki orb olduğunu fark ettim ve hemen orb'u alıyorum. Bir tane kill alınca da ultim gelecek. Hemen bir kill arayışındayım. Bir işte karşıma çıktı. Onu vurdum. Ultim geldi. Ya bu round'u kazandıran şey benim ultim değil ama yani ultiler gerçekten de çok fazla round kazandırıyor. Ultinizi sık sık kontrol edin ve mutlaka boşta gördüğünüz tüm orbları alın. Eco round'ların gitmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi ise adamlar zaten eco deyip gereksiz pickler alınması.
Jett Go down, go down.
İşte örneğin buradan midde adamların üstüne pushluyorlar bizimkiler ve sürekli şeriflerle bir tane yiyorlar.
Last not Oh, fifty. Right, right.
Ben de silah olmasına rağmen trap kontağımda oynayacağım tabii ki de. Hiç risk atmaya gerek yok. E Cypher'da B main'de aynı şekilde traplerin kontağında oynamaya devam ediyorum.
One enemy remaining. Thirty seconds left.
Garanti oynamak varken neden risk alasın?
One pick.
Maç uzatmalara gitti. Yine rotasyondayım. Biri genellikle kontrol ederler ama biraz daha
Oh, what?
Rotate.
bilinmedik bir yerde duruyorum. Aslında kabak gibi ortadayım ama burada çok durulmadığı için bakması
Ah, S B, S B.
It's clear side.
zor bir açı. Eğer birisi daha varsa direkt beni vurmasın diye biraz bekleyeceğim.
That clear, I think.
Ses duyarsam arkalamayı deneyeceğim.
Not sure.
Herhangi bir ses olmayınca yavaştan oynamayı düşünüyorum. Bir kişi daha burada varmış. Vurduk, roundu da getirdik.
They waste too much.
Maç uzatmaya gidince bir kill aldıktan sonra tüm karakterlerin iki orba ultisi geliyor.
Nice. Breach also there.
Bir tane de şu şekilde mesela ben de orb alıyorum. Devamında ise takım arkadaşlarına spike'ı isteyebilirsiniz.
Nice shot.
Go, go, go. Don't, don't stay market.
Cypher'ın ultisi bu tür pozisyonlarda aşırı güçlü olmasa da sizin oynadığınız karakterler belki de round'u size getirebilir.
Don't stay market.
Oh, he's still waiting.
Onun dışında iki versus bir gibi pozisyonlarda kalmışsanız birbirinizin kontağında durun.
Five week minus eight. Minus eight, minus eight.
Örneğin şu an smoke'u beraber tutuyoruz.
twenty.
Smoke bitince ise direkt Cypher beni vurmasın diye Reyna'nın kontağına çıkmayı bekliyorum. Ya, klasik şaşmaz. Daha önce de söylemiştim. Sunset'te her zaman mid'e geçerken bir kontrol edin.
I'm one H P.
Her zaman birileri oluyor.
Oh, eighty, eighty. That's how it all. Oh, ne maç.
My bad, sorry.
Defans yaparken site'da erken ölmemeye dikkat edin.
Check vents, maybe vents, guys.
Çünkü siz öldüğünüz zaman takım arkadaşlarınız size desteğe gelemeden adamlar site'ı ele geçirmiş oluyor.
No.
Özellikle kapalı durduğunuz zaman takım arkadaşlarınız da geliyor, adamlar arada kalıyor.
Four.
No.
C.
Bizim takımdakiler Eco, Omen Eco adamların üstüne ulti attı. Ve bu şekilde geldi, bize silah verdi. Biz dört versus üç sayı avantajını aldık. Ancak yine de bizim Chamber peeklemeye devam edecek ve bu şekilde sayı avantajımızı kaybettik. Ve ekstra denedi ve bir tane vurdu ama low olduğu için geri kaçıyor.
Four, four boost.
Haritadan Jett'e bakın. Keo'nun az önce adam vurduğu yere gidiyor.
Maybe fake.
Yani orada az önceki adam vurduğu için oraya mutlaka bakacaklardır.
No.
Öyle olduğu zaman iki kişiye peekledi.
Bruh. Okay.
Q trade'e de çıksa bir versus bire geldi. Yani bu round'un bu duruma gelmemesi lazım aslında. Ama sürekli herkes çok riskli şekilde oynuyor. Daha düzgün bir şekilde oynansa hiç bir versus bire bile gerek kalmayacaktı. Ve Eco'yum, bir süre boyunca A main'i bekleyeceğim. Biri pushlarsa diye direkt pick almayacağım. Çünkü burayı kesme ihtimalleri çok yüksek. Takım arkadaşlarım short'tan ilerleyince ben de yavaştan ilerlemeye başlıyorum. Artık rakibin odağı short oldu. Gerçekten de Reyna burayı kesiyormuş.
I'm blind.
Chat'ten de anlayabilirsiniz. Uzun süre orayı kesiyormuş gerçekten de. Bu şekilde Eco round'u çaldık.
Gone.
Icebox haritasında da aynısını söylemiştim.
Short'a reveal at.
Molly'lerinizi yalnızca post plant için saklamayın.
Demeyeyim en azından.
Bu şekilde mesela short'un kontrolünü alıyoruz. Ama da takıma mid oynarken ben de main'in kontrolünü alacağım.
Oh, sure.
Bu şekilde split oyunları yapabilirsiniz.
Oh, one play gonna.
Defansta takım arkadaşlarınız için zaman kazandırmanız gerektiğini söylemiştim. Burada bizim Jett direkt öldü. Ben de peeklersem side'ı direkt vereceğiz.
forty.
Can you smoke?
Bu nedenle backside'a doğru gidiyorum. Olabildiğince hayatta kalıyorum.
Close to it.
Takım arkadaşlarım da gelmesini bekliyorum.
This was. Hello.
He? Play. Well played. Helal lan sana.
Burada ben round boyunca ultimin olduğunu, bu yüzden A'da oynamayacağımı söylemiştim. Yani retake için biraz geride bekliyorum.
Korkuyorum.
Bizim Phoenix ısrarla side'da oynadı. iki vs ikiye geldi.
on beş saniye.
Burada dikkat edilecek nokta şu.
O da olur.
Kapıyı hemen kırmıyorum. Direkt kırarsam bana pushlarlar. beş saniye kadar beklerim.
beş saniye.
Ondan sonra pushladım.
Main atıyorlar.
One long.
Burada aslında Spike'ı yarılayabilirim ama o hızlı kırılınca biraz tedirgin oldum.
One.
Peeklemeyi tercih ettim.
İyisin, iyisin.
Yine aynı şekilde B geliyor. Smoke'u tutuyorum. Ancak Jett içeri dashledi. Arkamdan da gelebileceği için artık kendimi içeri attım. Arkadaşlarım gelene kadar olabildiğince hayatta kalmaya çalışıyorum.
Bir de şey yapsana orada. Lane geçti bir tane. iki lane, iki lane. One wood.
Bu round'u da aldık. Tabi sürekli aynı yere kurulmayın. Burada artık A'ya geçtim.
Adam orada sıkıştı.
Şu şekilde iki tane peek alıp killleri aldıktan sonra takım arkadaşlarımın gelmesini bekliyorum.
Nice. Çok iyi.
Short two.
Zıplaya zıplaya info alıyorum. Artık Chamber iyice içeri geldi.
Sure.
Savaş kaçınılmaz. Bu yüzden peek'i ben aldım.
For
Round'u da aldık.
Nice, bro.
Nice.
Bu round ben ok atayım sen de smoke'tan vur şeklinde konuştuk. Ama hiç kimse oka gözükmüyor. Burada smoke'tan çıkmayı planlıyorum ama doğru bir zamanlamada çıkmalıyım. Gözüm sürekli haritada. Dördü de takım arkadaşlarım döndüğü an hemen çıkıyorum.
More.
Böylece çok güzel bir timing değerlendirmiş olduk.
Lane, lane.
Bu da bize oyunu getiren hareket oldu.
Left. Nice. Ay. <laughs>
Sürekli olarak sayı avantajını aldığımızda peeklemeyin diyoruz. Peki sayı olarak gerideyse ne yapacağız? Tabi bu defa da tam tersi olarak peek arayacağız. Sayıları eşitlemeye çalışacağız. Bu şekilde mesela peek alıyorum. Ya chatten de görebilirsiniz. Kötü bir maçtı. Brimstone gülücükler atıyor. Takımdakiler G G falan yazıyor. Bu round'dan sonra Brimstone bizim üstümüze smoke'lar ve molly'ler atmaya başladı. Maçı trolledi. Biz yine arkadaşımla oyunu tutmaya çalışsak da maalesef yeterli olmadı. Bu oyunu da kaybettik.
Nice, good job. Attım. Aa, we have spike now.
Bu baya değişik bir maçtı. Ve Omen ulti atıyor. Bakın Omen neredeymiş? Artık bug mı kullanıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Böyle değişik bir yere çıkmış adam. E, bu roundda adamların ulti kullanacağını biliyordum zaten. Ben de ulti sesiyle beraber hemen cage'i açıyorum. Ulti bana nasıl değiyor? Onun için Jett içeri uçtu. Hala beni vuramadı. Baya saçma sapan bir round.
Spike drop.
Yine Sunset yine uzatmalara gitti. Trap'e yakalanan kişiye vuracaktım ama Jett peekleyince ona vurdum.
Side Nice. Flash for you, flash for you.
Artık Omen kör attığını söyledi.
Bust, uh, bust flash.
Körün kontağına peekliyorum. Arkası dönük adama vuruyorum. Bir de ulti atıyorum.
Uh, half H P, half H P, Omen. Right.
Bye.
Half H P.
Böyle yalandan da bir omuna vurduk.
Not bad, Cypher.
Ace ile beraber haritayı kapatıyoruz. Bu winle beraber de Yücelik iki olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.